Hello, merhaba. T V kanalına hoş geldiniz. Eğer bu kanala ilk defa ziyaret ediyorsanız yapmanız gereken biliyoruz. Abone oluyoruz. Videoları hepsini izledikten sonra like, yorum ve arkadaşlarla paylaşmayı unutmuyoruz. Bugün Alsancak'a geldik. Vallahi herkes var ha, korona olmasına rağmen herkes var ve bu insanların yanlarında yanaşacağız ve onlara bir soru soracağız. Sevgilerin tarafında aldatırlarsa anlamak için ne yaparlar? Hazırsanız başlayalım. Let's go. Merhabalar.
Merhaba, İyiyim.
Nasılsınız?
Siz?
İyi olmaya çalışıyorum. İsim?
Filiz,
Filiz. Nerelisiniz?
İzmir.
Aha, neresinde?
Ee, normalde Bergama.
O ilçe oluyor değil mi?
İlçe oluyor. Gayet güzeldir. Tarihi yerleri var. Gitmenizi tavsiye ederim. <laughs>
İnşallah ziyaret ederiz. Aha, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Sevgiliniz taraf... Evli misiniz önce?
Evliyim, ben de evliyim.
Beyefendiler bugün... <laughs> Peki kocanız tarafından aldatıldığınızı şüphelenirseniz nasıl anlarsınız?
Hı hı. Evet. Yani telefonundan olabilir, hareketlerinden olabilir. Ama e, ben mesela Oğlak Burcu'yum. Sadakatle inanırım.
Hı hı.
Karşı tarafı zaten eşimi seçerken de ona göre seçtim. E, telefonundan anlarım. Mesaj saklanıyor mu? Kiminle konuşuluyor? Zaten telefonlar ortada. E, bir şekilde görürüm yani.
Ya şimdi bir, bir şey soracağım. Erkekler bu kadar mı belli ediyorlar aldatılırken ya?
Evet, belli ediyorlar.
Ne kadar salayız biz, gördünüz mü? Çözmüşler yemin ederim ha.
Kadınlar bence daha fena. <laughs> Kadınlar gizli gizli.
Tabii siz yaparken biz, bizim ruhumuz bile duymuyor. Onun için diyorlar ya kadın şeytanla anlaşma yapmış diye.
Evet.
Boşuna demediler ha. <laughs>
Kesinlikle katılıyorum aynen.
Teşekkür ederiz gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Vallahi gördüğün kadarıyla iyi olmaya çalışıyoruz işte. İsim?
Kerem.
Kerem. Nerelisin?
İzmirliyim.
İzmir. Aha. Neresinde soracağım ama zamanım yok.
<laughs> Boş ver sonra.
<laughs> İyi tamam, sana bir soru sormak istiyorum ama.
Tabii buyur sor.
Sevgilin var mı?
Ee, yok. <laughs>
Niye yok oğlum? Taş gibi adamsın lan.
Yani olmayınca olmuyor kardeşim ya maalesef.
<laughs> Peki sana bir, sor bir sorumuz bu.
Tamam.
Sevgilin olduğunda tabii ki olduğunda ve aldatıldığından anlayabilmek için ya da şüphelediğinde anlamak için ne yapabilirsin?
Hı hı.
Yani ne yapabilirim? Ortak arkadaşlarımın onu izlemesini sağlayabilirim. Ortak arkadaşlarım bir şey. Yani mesajlarıma cevap vermiyorsa, geç cevap veriyorsa, hal ve tavırlarında bir değişiklik varsa şüphelenirim. Şüphelendiğim zaman da muhtemelen ortak arkadaşlarıma sorarım yani bununla hani hangi sınıftaysa veya hangi bölümdeyse veya her neyse, her neredeyse ortak arkadaşlarımdan bilgi edinmeye çalışırım. Öyle bir şey varsa da zaten o yoluna ben yoluma. Bu şekilde. <laughs>
Şaka. Teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Aha. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim. İsim?
Duygu.
Duygusal. Duygu duygusal demek değil mi?
Evet, doğru.
Alıyorsun sen öp.
Evet. <laughs>
Duygu olunca tabii ki olacağı bu yani.
Yani <laughs> olması gerekiyor.
<laughs> Aha. Sen de İzmirlisin.
Ben Manisalıyım aslen.
Neresinde?
Sa- e, Saruhanlı diye bir ilçesi. <laughs>
Aha, şimdi ben size bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Sevgiliniz var mı?
Evet, var.
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi.
Kaç senelik?
<laughs> Daha çok yeni, dört ay.
Peki, sevgiliniz tarafından aldatılırsanız anlamak için ne yaparsınız?
Süper. Evet. Ben eşeğimi sağlam kazığa bağladım. <laughs> Onu söyleyeyim. Ee, bir yere giderken gelirken navigasyonu açıyor. Ben telefondan takip ediyorum. Vallahi. <laughs> Vallahi.
Kardeşim bu video umarım izlersin sen.
Atakan.
Bu kız var ya felaket, yemin ederim. Yemin et.
Vallahi billahi. Yani WhatsApp'ta şeyleri var. Ee, konum atıyor bana. Takip edebilirsin aşkım diyor. Ben takip ediyorum nerede olduğunu. Öyle.
Neden peki?
Arkadaşlarıyla oturduğunda da mutlaka fotoğraf atar.
Güvenmiyor musun?
Hayır, güveniyorum. Etrafındaki kızlara güvenmiyorum.
Bence bu güven güvenilmiyor bence. Bence bu bahar güvenmiyorsa zaten öyle bir şey yaparsın.
Hayır, yani güvenlikle alakası yok. Ben hani sağlam. Sonuçta dört aylık yani daha küçük az.
Diyorsun ki ayağımı sağlam basarım.
Evet, kesinlikle.
Ve bastın mı bari?
Evet. <laughs> Kesinlikle eminim.
Emin misin?
<laughs> Benden izinsiz hiçbir şey yapamaz o derece. <laughs>
<laughs> İyi, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim.
İyi.
İsim?
Emre.
Emre.
Maide.
Ma- yabancı mısın sen?
Değilim. Maide. Türkçe.
İlk defa böyle bir isim duydum, yemin ederim ha. Ne demek, anlamı ne?
Sofra bereket demek.
Allah. Allah bereket artırsın. <laughs> Peki size bir soru soracağım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Aha. Sevgilin tarafında aldatılırsan anlamak için ne yaparsın?
Yani anla, anladın mı bunu yoksa anlamak için mi bir şey yaptın?
Anlamak için.
Ha, benim de işte hiçbir tecrübem olmadığı için hiçbir şey düşünemedim şu anda bu konu hakkında.
Vallahi.
Yani sevgilim tarafından aldatılsam sevgilime ayrılıp giderim. Hiçbir şey yapmam. Ne yapacağım?
<laughs> İyi tamam, bu sevgilin değil mi?
Evet.
Aha. Sana geldik.
Tamam.
Şimdi seni aldatırsa anlamak için sen ne yaparsın?
Aldattığını anlamak için anlamaya çalış çalışıyorum.
Evet. Evet.
Telefonuna bakarım.
Gördün mü? Taktik var onlarda. <laughs>
Eee, her çok fazla dışarı çıkıyorsa, bana söylemiyorsa.
Şüphelenirsin.
Evet. Ama aldattığını öğrenirsem zaten ayrılırım. Sorarım ilk başta.
Beni aldatıyor musun diye.
Evet.
O da gelip evet diyecek değil mi?
Der bence. Der.
<laughs> Vallahi <laughs> hiç düşünmüyorum. <laughs> İyi, çok sağ ol. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
İyiyim, sağ olun.
Siz nasılsınız?
İyi, sağ ol. İsim?
Murat.
Murat.
Mehmet.
Mehmet. Aha, İzmirli misiniz?
Evet, İzmirliyiz.
Evet.
Sevgiliniz var mı?
Var.
Var.
Ben evliyim.
En güzel işte, yemin ederim şu anda ben daha heyecanlandım.
Ben kalkıyorum.
Şimdi sevgiliniz tarafında aldatıldığını anladığınızda ne yaparsınız?
Yapmamız lazım. Yani
Ya da anlamak için ne yaparsınız?
yani şöyle söyleyeyim, eğer öyle bir durum varsa Türk erkeği olarak herhalde boşanmaya gider. Yani sorarız hesabını, sonra da ayrılırız.
Ama anlamadan nasıl sorabilirsiniz ki?
Yani mecburen takip edeceğiz. Bir şey var mı yok mu onu öğreneceğiz.
Ne, G- G- G P S mi takacaksınız onu?
Hani yani G P S değil de <laughs> bilemedim şimdi yani ne, ne bileyim yani belli olur ya öyle ya da böyle, eğer öyle bir şey yapılıyorsa bu bir şekilde çıkar karşımıza yani, öyle söyleyeyim ben sana.
Evet. <laughs> Er ya da geç diyorsunuz.
Er ya da geç öğreniriz ve ona göre gerekli cevabı verilir yani.
Ahoy. Ya sizin?
Şimdi ben e, aldatmaz desem ayıp olacak bu <laughs> şeyin üstüne.
<laughs> Bu soru.
Şöyle diyeyim. e, nasıl yakalanır? Çok kolay yakalanmaz ama bir şekilde e, bir şekilde bir yerde boşluk bırakırsa e, belli olur diye tahmin ediyorum.
Boşluk bırakır.
Ve ayrılınır sonuçta yani.
Bu soru Sadakatsiz'e döndü herhalde. Film var, dizi var ya öyle Kanal D'de.
Ehe. Vallahi.
Sadakatsiz dizisine. Ona döndü.
Ama biliyorsunuz vallahi bu aralar şey yani hem kızlar hem erkekler aldatmak için
Yani biz şöyle söyleyelim, biz ikimiz de ben sözlüme, o eşine güvenen insanlarız ve onların aldatmayacağını çok iyi ve net şekilde biliyoruz yani.
Aynı şekilde biz de aldatmayız, onlar da aldatmaz diyoruz.
Aynı şekilde biz de. Aynen.
zaten güven olmadan bu, buraya kadar gelmezdiniz yani.
Olmaz. Aynen öyle. Aynen öyle.
Allah mutlu mesut etsin inşallah.
Herkese etsin inşallah.
Amin inşallah hepimiz.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sen?
Ah vallahi. İsim?
Nil.
Sana bir soru sormak istiyorum.
Sor tabii.
Hı. Sevgilin var mı ilk önce?
Evliyim.
Evlisiniz.
Evet.
Tamam. İnşallah bu soru tam yerindedir. Şimdi kocanız tarafından aldatıldığını şüphelenirseniz anlamak, anlamak için ne yaparsınız?
Evet. Hissederim zaten. Özel bir şey yapmama gerek yok.
Nasıl his? Belki bazı hisler yanlış çıkabilir ha.
Kadınlar genelde hisseder.
Korkun erkekler, korkun diyorsunuz değil mi? Gerçekten.
Gerçek.
Peki hissettiğinde ne yaparsın?
Kanıtlı, kanıtı beklerim.
Ha işte kanıt ne olabilir mesela?
Hisle bir şey yapmam.
Takip mi edersin, kurcalarsın telefonunu falan.
Tabii kurcalarım telefonu.
Şifre biliyor musun?
Şifreye gerek yok.
Beyefendi, inşallah bu videoyu izlersin. Dikkatli ol valla. Merhabalar.
Merhaba merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Eyvallah, sen nasılsın?
İyiyiz.
Teşekkürler, iyiyim. Sen?
O hava güzel ha, keyif yapıyorsunuz valla. İsim ne?
Bartu.
Bartu.
Aslı.
Aslı. Aha. Bartu ve Aslı. Sevgili misiniz?
Hayır, yeni tanıştık.
Değil arkadaş. Ah, tam da zaman. Şimdi sorumuz bu.
Tamam.
Sevgilin taraf... Çok konuşmak istiyor. Tamam,
Gel gel.
Yok, Bartu konuşmak istiyor.
konuşturacağım. Tamam. <laughs> Sevgilin tarafından aldatılırsan anlamak için ne yaparsın?
Hmm. Anlamak için.
Evet, ya da şüphelediğinde ne, anlamak için ne yapabilir?
Yani şüpheleniyorsam zaten küfür edebiliyor muyuz?
Yok.
Evet direkt. Ya anlarsam zaten biter yani. Fuck off ya. <laughs>
Hemen ama anlamadan sormadan nasıl döversin ki?
Ya anlaşılır o ya. Bir, bir günde değil de bir haftada falan anlaşılır o.
Diyorsunuz.
Anlaşılır.
O zaman kızlar bir boşluk bırakıyorlar.
Bırakıyor tabii. Onu bu- bulmak lazım, onu bulmak önemli olan.
Değil mi?
Asıl mesele o.
Ha.
Yani
Aslı sana geldik.
Aynı soru mu?
Aynı soru.
Ee, sorarım. Aldığım cevabı veriş şekline göre falan filan. Yani.
Şimdi biliyorsun yalan söylemek artık herkese uzman olmuş.
Hissiyat.
Sorsan da vereceği cevap kesinlikle inandırıcı olacak.
Yani işte inanmakla alakalı zaten. İnanmazsam ben o zaman bende de güven sorunu vardır.
Ya da inandığın şey yanlış çıkarsa.
O zaman ben salağımdır. Yani olabilir böyle şeyler.
anlaşsın bence salak.
<laughs> Yani olabilir.
Ha, teşekkür ederiz bu arada.